Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Ver elini. Elini ver bana. Elini ver bakayım. Koşma koşma kızım koşma. Ver elini, elini ver. Tavukların evi burası. Mustafa bunlar şey nasıl, kışın nasıl olacak bu tavuklar, üşümezler mi?
Kapattık ya işte.
Ha, olur diyorsun. Ya burası eksi beş, eksi on olursa ne olacak? Ölmezler mi?
He?
Ölmezler mi eksi beşte, eksi onda?
Geçen sene o kışta ölmediler.
Hadi ya. <laughs>
Hazır genlerin yüzüne benim başıma iş geliyor.
Hadi gidelim kızım gel. Gel ver elini, elini ver.